Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili Genç Yuva T V izleyicileri ve dinleyicileri, hepiniz Ramazan özel derslerimizin üçüncüsüne hoş geldiniz. Elhamdülillah Ramazan'ı artık yarıladık. on beşini devirdik, devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Bugüne kadarki derslerimizde inşallah Ramazan'ın öneminden bahsettik. Ramazan'a dair e, ayet-i kerimelerden bahsettik, hadislerden bahsettik. Ramazan'da yapılması gereken ibadetlerden, Ramazan'ın anlam ve öneminden, Ramazan'ın bir arınma süreci e, olduğundan, aslında kişinin olabileceği en iyi hale dönüşme süreci olduğundan bahsettik. Ramazan'ın son on günü dediğimiz günse bizim için ayrı bir kıymeti var. Bu günleri baktığımız zaman Peygamberimizin sünnetinde zaten e, sözleriyle, amelleriyle değerini görüyoruz. Bir de Peygamberimizin sünnetinde bu denli yer almasının asıl sebebi Kur'an-ı Kerim'de e, adına bir sure olması ki o gecede Kadir Gecesi oluyor. Kur'an-ı Kerim'de Kadir Suresi Kadir Gecesi'ni anlatmaktadır ve Ramazan'ın aslında e, orucun farz kılınması, Kur'an'ın onda indirilmesi nasıl değeri anlamına geliyorsa Kadir Gecesi'nin de Ramazan ayı içerisinde olması Ramazan ayının kıymetini, değerini arttıran ögelerden biri olmuş oluyor. Peki Kadir Gecesi dediğimizde ne anlamamız gerekiyor? Birazdan zaten Kadir Gecesi'ne dair suremizi, o müstakil sureyi okuyacağız. Fakat Kadir Gecesi dediğimizde Ramazan zaten bir arınma ayı demiştik. Kişinin takvaya erişmesi için e, aslında bir süreç olan bir ay. Üç aylarla birlikte başlıyor demiştik. Ramazan bunun zirve noktasıydı. Kadir Gecesi ise bunun aslında bir ileri boyuta taşınması hali. Peki Kadir Gecesi diyoruz. Tek bir geceden bahsediyoruz esasen. Fakat Peygamberimizin hadislerinde göreceğimiz üzere biz son on gecede arıyoruz. Peygamber Efendimiz çünkü Ramazan'ın son on gecesini e, özel ibadetlerle geçirirdi ve e, itikaf dediğimiz özel bir amel yapardı. Böyle olunca anlıyoruz ki Ramazan zaten özel, yılın diğer on bir ayına kıyasla zaten özel bir ay. Ramazan'ın içerisinde de son on gün Kadir Gecesi'nin arandığı son on gün bizim için ekstra özel ve kıymetli.
Gelin önce ayet-i kerimelerde Kadir Suresinde ne buyuruluyor ona bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Biz onu, yani Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Şimdi buradaki indirilişten maksadın ne olduğunu daha önce söylemiştik. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in indirilmesi, yani indirilmeye başlanması değil, indirilmesinden bahsediliyor. Ee, üç e, nüzul söz konusu demiştik. Yani üç aşamalı bir inme var demiştik. Ee, Rabbimizin katından e, Beytül İzze'ye, yani Mekke'nin üstünde e, manevi anlamda yer alan, insanoğlunun göremediği bir mekana, Beytül İzze'ye inmesini kastediyorduk değil mi? Levh-i Mahfuz'dan. İşte burada kasıt bu iniş derken e, peygamberin sünnetinden öğrendiğimiz, alimlerin görüşlerinden öğrendiğimiz kadarıyla bu iniş. Yani Kadir Gecesi'nde dünyanın semasına, Beytül İzze'ye Levh-i Mahfuz'dan Kur'an-ı Kerim indirilmiş oluyor. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi bin aydan hayırlıdır. Bakın, bir gece ki bin aydan hayırlı. Ne anlamda bin aydan hayırlı? Eğer o ayın içerisinde e, güzelce ibadetlerinizi yerine getirirseniz, gündüzünü oruçlu, gecesini namazla, zikirle, Kur'an tilavetiyle geçirecek olursanız ya da ilmi sohbetlerle geçirecek olursanız, sadece Allah'a ibadetle geçirecek olursanız, işte sizin için bin aydan hayırlı bir hale gelmiş olacak. Gece zaten hayırlı, fakat bizim için bu hayırdan bir nasip var mı? E, bu yine Rabbin bizim irademize, bizim amelimize bağladığı bir durum. Devam ettiğimiz zaman peki o gecenin bin aydan hayırlı olması bizim açımızdan e, amele dökebilmemiz anlamında böyle. Peki o gece başka neler oluyor? O gecede Rablerinin izniyle melekler ve ruh, yani Cebrail aleyhisselam her iş için iner dururlar. Yani sürekli aslında e, gökyüzünden yeryüzüne bir iniş var. Melekler tarafından sürekli bir iniş hali var ve Rablerinin izniyle ve emriyle bir sürü iş için, her iş için duaların kabulü olabilir, kainata dair, tabiata dair e, düzenin e, korunması için olabilir, Rabbin başka türlü emirleri için olabilir. Allahu alem, burası bize kapalı. Fakat biliyoruz ki o gece gökyüzünün, yani gökyüzü sema, dünya semaları meleklerle donatılmış olacak. O gece esenlik doludur ta fecrin doğuşuna kadar. Öyleyse gece ne zaman başlamış olacak? Akşam namazı vaktinin girmesiyle, yani güneşin batmasıyla fecrin doğuşuna kadar Kadir Gecesi olacak. Ayet-i kerimelerde gördüğümüz kadarıyla Kadir Gecesi bizim için aslında hayatımızda yaşayacağımız diğer bütün günlere göre çok daha kıymetli, değil mi? Ee, maddi manevi anlamda çok daha değerli. Yani hem sayısal değer olarak Rabbimizin verdiği bin aydan hayırlı dediği bir gece, hem de manevi anlamda aslında Belki de kendimizi bu kadar zorlamayacağımız, işte çünkü biz biliyoruz ki Rabbimizin belirlemesiyle biz bir geceye e, mübareklik atfederiz. Bir günün bayram olması Rabbimizin bildirmesiyledir. Bir günde orucun farz kılınması Rabbimizin bildirmesiyle, orucun haram kılınması yine Rabbimizin bildirilmesiyledir. Öyleyse biz bütün ibadetlerimizi, sevinçlerimizi ya da e, nehileri yani yasaklamaları Rabbin emrine bağladığımıza göre Kadir Gecesi'nin kıymetini Rabbimiz bize bildirdiyse bu gecenin kıymetinden nasiplenebilmek için elimizden geleni yapmalıyız. Peki bu gece için ne yapacağız? Gelin bunu konuşalım. Bizim için en güzel örnek olan sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine bakalım inşallah. Kadir Gecesi'nde zaten Kur'an-ı Kerim'in indirildiğini e, söylemiştik. Ayet-i Kerime'de zikrediliyor. Öyleyse bir kere bu geceyi e, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle çokça geçireceğiz. Peygamberin hadislerinde şunu görüyoruz. E, Ramazan'a dair oruç tutmak e, ya da diğer ibadetlerle ilgili e, bu hadis e, aslında e, şekli geliyor. Hadisi okuyalım. Ebu Hureyre'den rivayet edilen muttefakun aleyh bir hadis. İnanarak ve sevabını Allah'tan umarak Kadir Gecesi'ni ibadetle geçiren kimsenin geçmiş günahları bağışlanır. Peygamber Efendimizin e, Ramazan orucunu tutan kişi için, işte sahur yapan kişi için, itikafa giren kişi için de bu e, şekilde hadis rivayet ettiği, yani hadis naklettiğini, ondan hadis nakledildiğini biliyoruz. Öyleyse aslında bu e, ifade şekli, yani kim inanarak ve sevabını Allah'tan umarak ifadesi Ramazan'a ve Ramazan'daki ibadetlere özel bir ifade diyebiliriz esasen. Hadisleri çünkü hep bu bağlamda görüyoruz. En güçlü hadisler, en sıhhat derecesi en yüksek olan hadisler hep bunlar olmuş oluyor. Öyleyse inanarak ve sevabını Allah'tan umarak tuttuğumuz Ramazan orucumuz, e, yediğimiz sahur yemeklerimiz, açtığımız oruçlarımız, kıldığımız namazlarımız, teravihlerimiz, Kadir Gecesi ibadetlerimiz, girdiğimiz itikaf, hepsi bizim geçmiş günahlarımızın affına sebep olabilir. Bu anlamda Rabbimizin bir vaadi var, Peygamber Efendimizin de bize bildirmesi var. Diğer bir hadis-i şerifte ne görüyoruz? Peygamber Efendimiz'e yanına sahabeler geliyor ve Kadir Gecesi ile ilgili e, rüyamızda şu gece olduğunu gördük, bu gece olduğunu gördük şeklinde e, söylemleri oluyor. Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyuruyor. Rüyalarınızın Kadir Gecesi'nin son yedi gecesinde olduğu üzerine birleştiğini görüyorum. O halde Kadir Gecesi'ni arayan onu Ramazan ayının son yedi gecesinde arasın. Diğer bir rivayette Kadir Gecesi'ni Ramazan ayının son on gecesinde arayın buyuruyor.
Ve diğer bir hadiste de Kadir Gecesi'ni Ramazan ayının son on günündeki tekli gecelerde vitir diye geçiyor. Tekli gecelerde arayın buyuruyor. Şimdi baktığımız zaman e, bir son yedi gecede, bir on gecede, bir tekli gecelerde bu farklı durumlar üzerine e, Hazreti Ayşe'den ya da Ebu Hureyre'den, e, İbn Ömer'den rivayet edilmiş hadisler. Yani Peygamber Efendimiz'in en yakınlarından rivayet edilen hadisler. Fakat farklı durumlar üzerine, farklı sorular üzerine benzer, yakın cevaplar vermiş olabilir Peygamberimiz. E, aslında direkt bir günün söylenmemesinin hikmetini burada ele almak gerekli. Neden? E, Kur'an-ı Kerim'de tek bir gece bahsediliyorken e, hadis-i şeriflere baktığımız zaman onu son yedi gece, son on gece, on gecenin tekli gecelerinde aramak gibi ifadeler yer alıyor. Esasen e, şirkin önüne geçmek için, çünkü tevhid akidesinin zıttı olan şirkin önüne geçmek için e, yapılmış bir davranış olarak görebiliriz bunu. Yani hikmeti burada arayabiliriz. Neden? Hem aşırı tazim gösterilmemesi adına, yani e, aşı o geceye Rabbimizin ve Peygamberimizin bize öğrettiği kadar bir değer atfetmeliyiz. Aşırı tazim gösterilmemesi gerekli. Bunun için de bir e, aslında tedricilik gerekli. Yani insanoğlunun psikolojisinde bir gecede yapabileceği her şeyi yapar eğer o gece direkt o gece olduğunu bilirse. Ama eğer bir on geceye, yedi geceye, on geceye ya da tekli gecelere yayılacak olursa e, daha tedrici, daha mutedil bir şekilde esasen ibadetlerini yapacaktır. Ve aslında Kadir Gecesi'ni aradığı diğer gecelerde onun için yılın diğer gecelerinden daha kıymetli hale gelecektir. Diğer bir sebep de e, dini, e, tüm dini ritüelleri, vecibeleri bir güne sığdırmamak için esasen. Yani o on gecede o arayış içerisinde olun. Ve dedik ya Ramazan ayı arınma ayı diye, son on gecesi, yani onu e, yolculamadan önceki sürecin de aslında çok daha e, güçlü bir şekilde geçirilmesi, Rabbimizle olan bağlantımızın çok daha aslında sağlamlaştırılması gerekli bu süreçte. Bu yüzden de son, sadece bir geceye değil, son on geceye ya da yedi geceye, tekli gecelere yayılmış olarak aramak gerekli. Yani baktığımız zaman alimlerin e, ekseriyetine, çünkü geçmişten günümüze kadar, Peygamber Efendimiz döneminden bugüne kadar e, İslam alimleri ya da Müslüman toplumları içerisinde Kadir Gecesi aranmış, e, bununla ilgili işaretler takip edilmiş, melekler indiği için, Cebrail aleyhisselam ve melekler o gece indiği için gökyüzünün e, sanki böyle e, ikindi vaktiymiş gibi ya da gündüz vaktiymiş gibi aydınlık olduğu, e, herhangi bir yağmur, işte gök gürültüsü, fırtına, bunların hiçbirinin olmadığı çok dingin, Çünkü o, o gece esenlik vardır buyuruyor Rabbimiz. E, o yüzden o, o, o gecenin esenliğinde, ferahlığında, sakinliğinde e, aslında bizim için bir işaret de vardır. Bu arayışlar içerisinde e, Müslüman dünyada görüyoruz ki yirmi yedinci gece olduğuna dair bir kanaat var. Ama dediğimiz gibi biz yirminci geceden itibaren esasen son on geceyi tabii ki gündüzüne oruçlu geçirerek, yine ibadetle geçirerek son on geceyi mümkün olduğunca ibadetlerimizi arttırarak geçirmeliyiz esasen. Bir de devam ettiğimiz zaman görüyoruz ki Peygamber Efendimizin Hazreti Ayşe'ye Kadir Gecesi'ne e, rastladığında, bulduğunda etmesi için tavsiye ettiği bir duası var. E, Hazreti Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Ey Allah'ın Resulü, Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu bilecek olursam o gece nasıl dua edeyim diye sordum. Yani öyleyse bu hadisten ne anlıyoruz? Hadisin ilk kısmından zaten e, Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu direkt olarak bilmiyor sahabe. Hazreti Ayşe Peygamber Efendimizin hanımı zaten bilmiyor. Diğer sahabeler de şüphesiz ki bilinmiyor. O zaman diyoruz ki e, bu bir arayış halidir. O arayış içerisinde hangi duayı edeceğimizi öğretiyor Peygamberimiz bize. Şöyle de, Allah'ım sen affedicisin. Affetmeyi seversin, beni de affet. Arapçasında zikredelim. İnşallah çok kısa da bir dua zaten. Ezberlersek son on gece içerisinde sabah namazlarımızda, işte akşam sabah zikirleri, akşam zikirlerinde, e, teravihlerden sonra belki gece teheccüde kalkarak, işte e, ailemizle birlikte bunu bol bol zikrederek ama o geceleri çoğunlukla bu zikirle geçirmeye çalışalım inşallah. Şöyle Arapçası da Allahümme inneke afuvun tuhibbul afu fa'fu anna ya da fa'fu anni, eğer anna dersek bizi, anni dersek beni şeklinde olmuş oluyor. Öyleyse e, hadisin metnine de tekrar değinelim. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni affet. Anna dersek de bizi affet şeklinde olmuş oluyor. Bu Peygamber Efendimizin Kadir Gecesi için bize öğrettiği dua. Peki Peygamber Efendimizin sünnetine baktığında Kadir Gecesi'ni aramakla ilgili ne görüyoruz? Peygamber Efendimizin son Ramazan'ın son on gününde, gündüzünde ve gecesinde ibadetini arttırdığını, mescitte hanımlarının yanından ayrılıp hiç onların yanına o on gecede uğramayıp mescitte inzivaya çekilip orada sadece gününü ve gecesini ibadetle geçirdiğini görüyoruz ve buna da itikaf diyoruz. İtikaf peygamberin sünnetidir. Ramazan içerisinde yer alan sünnet ibadetlerden birisidir. Teravih kadar e, herkesin yapabileceği bir ibadet olmayabilir. Yani peygamberimizin yaptığı şekliyle. Fakat herkes muhakkak ki bir şekilde itikaf yapabilir. Ne gereklidir? Diyelim ki bir ev hanımı Ee, çocukları olan, günlük hayatında tabii ki meşgalesi olan, temizliğidir, işte çocukların e, yiyeceğidir, içeceğidir, kıyafetidir, okuludur, ev işleridir, bir sürü meşgalesi olan ya da bir e, meslek sahibi bir hanım ya da erkek olabilir. E, Aslında herkes günlük hayatına devam ediyorken bir yandan itikafa niyet edebilir. Çünkü itikaf, evet, Peygamberimizin sünnetinde son on günün ve gecenin inzivaya çekilmiş bir şekilde sadece ibadetle geçirilmesi halidir. Yani kişi gündüz orucunu tutar, iftarını sa- sade bir şekilde açar, sahuru, sahurunu sade bir şekilde yapar. E, ve o son on gecede de E, karı koca arasındaki münasebetler de yapılmaz. İtikafa girmek peygamberin sünnetine tam olarak böyle ve bu camilerde, mescitlerde yapılır. Peki biz evlerimizde nasıl yapabiliriz? Bilhassa e, ev hanımları olarak ya da anneler olarak ya da üniversite öğrencisi genç hanımları olarak fark etmez. Hanımlar da evlerinin bir odasını ya da odalarının bir köşesini itikaf köşesi olarak belirleyebilir. Günlerinin e, belli bir zamanı, bilhassa teravihten sonraki e, belli bir saati e, itikafa çekilmek gibi düşünüp bu şekilde niyet edip e, akşam iftarını yaptıktan sonra hemen işte yapması gereken sorumluluklarını yerine getirdikten sonra teravih için hazırlanması, yatsı namazını kıldıktan, teravih yirmi rekat olarak kıldıktan sonra belki Kur'an tilavetiyle, belki bir ders dinlemeyle, belki kitap okumayla, hadis ezberlemeyle ya da sadece zikrullahla meşgul olması şeklinde itikafa girmeye niyet edip e, Kadir Gecesi'nin o bereketinden, feyzinden faydalanabilmek için ibadetlerini yapar inşallah. Ve bu şekilde yapmak da yine e, kısmi olsa da bir itikafa girmek anlamına gelir. Öyleyse peygamberin sünnetinden, e, sünnetine tabi olmaksa amacımız, bu şekilde Allah'ın izniyle çok rahat itikafa girebiliriz. Tabii ki imkanı olan erkekler bilhassa e, büyük mescitlerde, camilerde son on geceyi ibadetle, son on günü ve geceyi ibadetle geçirmeliler. Peki nasıl yapılabilir? Tabii ki günümüz dünyasında bu çok böyle uygulanabilir gibi gelmiyor. Ama aslında Müslüman e, kişilerin belki yıl içerisinde yapacakları tatilleri gibi bile düşünebilirler bu süreci. Yani eğer yapmaya niyet ettiyse kişi ne yapılabilir, nasıl yapılır? Çünkü on gün içerisinde muhakkak ki yeme, içme, tuvalet ihtiyacı, kıyafet değişme gibi ihtiyaçları olacaktır. Böyle bir durumda e, hanımlar ya da çocuklar o mescitte e, itikafa girmiş evin babasına, erkeğine, kimse ona e, eşyasını getir götür yapabilir ki o bu bile onun için getir götür yapmak bile şüphesiz ki sevap olacaktır. Çünkü hayra vesile olan hayrı yapan gibidir diyor Peygamber Efendimiz. Öyleyse hatta bu ailecek de yapılabilir. Yani hanımlar bölümü olan mescitlerde bu anlamda kalınabilir, itikafa girilebilir. Ama bunun için e, itikafa girilebilecek mescitler, camiler hangileridir? Bu anlamda e, toplum içerisinde neyin belirlendiğine dikkat etmek gerekli.
Çünkü bu şüphesiz ki diğerlerinin de sosyal hayatını, camideki davranışlarını, gelip gitmelerini etkileyecek bir durum olacaktır. Bu anlamda buna dikkat etmek gerekli. Ama yeter ki biz peygamberin sünnetine tabi olmak isteyelim. Yeter ki Ramazan'ın son on gününü, gecesini Peygamber Efendimizin yaptığı gibi onun davranışlarıyla, onun amelleriyle geçirmek isteyelim. E, şüphesiz ki bizim dinimiz kolaylık dini. Bir şekilde yolunu bulup bunu yapabiliriz. Peki Kadir Gecesi'ni aradığımız gecelere gelelim. Ne yapacağız? yirmi gece, yirminci, yirmi birinci, yirmi ikinci, yirmi üçüncü aramaya başladık. O gecelerde neler yapabiliriz? Peygamber Efendimizin öncelikle dediğimiz gibi sabahını zaten farz oruç olduğu için oruçlu geçirdiği, iftarını daha sade bir şekilde yaptığı, e, sonrasında teraviye kadar e, zikirle meşgul oldu. Ve bazı hadis rivayetlerinde görüyoruz ki Peygamber Efendimizin ömrünüzde bir kez de olsa kılınız dediği tesbih namazını Ramazan'ın bu son on gecesinde Kadir Gecesi'ni arıyorken kıldığını biliyoruz. Peki nasıl bir namaz? Hemen bundan da bahsedelim. Sünnette, yani gayrimüekket olan bir sünnettir tesbih namazı. Bir teheccüd namazı gibi değildir ya da vakit namazların son sünnetleri gibi Peygamber Efendimizin hiç bırakmadığı bir sünnet değil. Aksine hayatında bir kez olsun kıldığına dair rivayetlerin olduğu bir namazdır. Tesbih namazı dediğimizde esasen namazın içerisinde e, Subhanallah ifadesiyle başlayan bir zikir olması sebebiyle e, ve bunun e, defalarca bir rekatta, iki rekatta yüz elliye yakın tekrarlanmasından dolayı bu namaza tesbih namazı adı verilmiş. Peki ne, hangi zikirden bahsediyoruz? İnşallah bunun daha detaylı açıklamalarını çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz ama zikirin ne olduğundan bahsedelim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Zikrimiz bu. Bu zikri toplamda iki rekatta yüz elli, toplam dört rekatta üç yüz kez tekrar edecek şekilde namaz kılınıyor. İşte on kez, on beş kez şeklinde e, kıyam, e, kıraat, rükû, secde, iki secde arası gibi zamanlarda okunması şeklinde bu zikrin tekrar edilmesi şeklinde tesbih namazı kılınabiliyor. Cemaatle kılınabileceği gibi bireysel de kılınabilir ama dediğimiz gibi bu gayrimüekket bir sünnettir. Yani Peygamber Efendimizin hayatında çok nadir, hani varlığına dair aslında kat'i delillerimizin olmadığı, böyle kesin delillerimizin olmadığı bir namazdır. Ama var mıdır dersek Peygamber Efendimizin hayatı içerisinde var olduğuna dair rivayetler bize geliyor. Peki başka neler yapılabilir? Kadir Gecesi'nde geceyi ibadetli geçirmek için diyelim ki teravih kıldıktan sonra bir süre yattık. O yatışın dahi ibadet olduğunu görüyoruz Peygamber Efendimizin sünnetinden.
Ya da işte bir e, içecek içtik ki uyku uykumuz açılsın. Yani helal dairede olan bir kahvedir, çaydır gibi, işte e, daha fazla bitki çayı gibi böyle e, bizi daha dinç tutacak, diri tutacak bir şeyler içtik. Onları içmek dahi, onları hazırlama süreci dahi ibadet hükmündedir. Çünkü kişi Kadir Gecesi'ni ibadetle geçirebilmek için ayakta durma gayretindedir. Bu ayakta durma gayreti de ibadet hükmündedir. Ya da diyelim ki kalkıp teravih namazını kıldıktan sonra biraz yatıp kalkıp teheccüd kılmak için arada biraz uyudu. O uyku dahi ibadettir buyuruyor Peygamberimiz. Öyleyse Kadir Gecesi'nin gerçekten e, uyuması, uyanık kalması, kıldığımız namazı, kıldığımız namaz, kıldığı, okuduğumuz zikirler, dinlediğimiz dersler, okuduğumuz Kur'an-ı Kerimler hepsi bizim için e, bin aydan hayırlı hükmüne gelmiş oluyor. Bunu sanki bin ay boyunca aralıksız tekrar etmiş hükmüne getirmiş oluyor bizi. Rabbim hakkıyla Kadir Gecesi'ni arayanlardan ve hakkıyla o Kadir Gecesi'ni ömründe bir kez dahi olsa bulabilenlerden bizlere eylesin. Böylece Rabbimin e, bizi Ramazan'a eriştirmesi üzerine dua etmiştik. Bu duamız kabul oldu. Rabbim bizi hayırlısıyla Kadir Gecesi'ne eriştirip e, hakkıyla da bayramı yaşayabilenlerden eylesin. Allah'a emanet olunuz. Selamet.